Neşet Ertaş'ın bu sözü, kişinin hayatında haksızlık eden, saygısızlık ve sınır ihlali yapan kişilere karşı bir duruş sergilemesi gerektiğini vurguluyor. Bu ifade, kim olursa olsun ve ne kadar değerli görülürse görülsün, saygı çerçevesini aşan kişilerin hayatımızda yer almaması gerektiğini anlatır. Altın olsa kesenizde, bal olsa kasenizde. Bu ifadeler, o kişilerin ne kadar değerli ya da faydalı göründüklerine bakılmaksızın, eğer sınır ihlalleri ve küstahlıkları varsa uzaklaştırılması gerektiğini temsil eder. Yani maddi değerleri veya sundukları faydalar, ahlaki ve insani değerlere ters düşen davranışları mazur gösteremez. Neşet Ertaş burada, insanın onurunu, haysiyetini ve manevi değerlerini önceliklendirmesi gerektiğine işaret ediyor. Başkalarının saygısızlıklarına ya da yanlışlarına göz yummak yerine sınır koymanın önemini vurguluyor.